Yasin kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün insanlara yapmadan duramadığın şey nedir diye soracağım. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Reis adın ne?
Uzay.
Efendim?
Uzay.
Uzay.
Aynen.
Yapmadan duramadım dediğim bir şey.
Gezmek.
Gezmek.
Aynen.
İyi, güzel. Ben farklı bir şey <laughs> bekliyordum.
Gezmeden.
Reis adın ne?
Berat.
Berat. Yapmadan duramam dediğim bir şey.
Seks.
Seks.
Yok amına.
Ferhat.
Ferhat. Yapmadan duramam dediğim bir şey.
Gezmek.
Şu anki gibi.
Şu anki gibi aynı.
Yapmadan duramadığınız bir şey.
Artı 18 abi valla.
Futbol. Top oynamak.
Futbol.
Ay böyle banyoda saçını şampuanlarsın ya, sonra aşağı doğru inersin.
Senin kafanı sikeyim.
Ne?
Yağmur. Zümrüt.
Yapmadan duramam dediğiniz bir şey.
Kalp kırmak.
Kalp kırmak.
Ağlamak.
<laughs> Ağlamak? O ağlamış gibi duruyor yalnız.
Biz de ağlıyoruz genelde.
Tamam, sağ olasın. Teşekkür ederim. Ne?
Cankan.
Senin? Polat. Polat. Yapmadan duramadığınız bir şey.
Yapmadan duramadığım bir şey. Yemek yemek herhalde.
<laughs> Yemek yemek belli.
Valla reis biz günde sigara içiyoruz her gün. Onsuz olmuyor yani. Tavsiye ederim herkese.
Ya sen geri zekalı mısın?
Ne? Levent. Levent. Yapmadan duramam dediğim bir şey. Tıraş. Tıraş. Berbersin herhalde. Adam. Kızlara gidiyorum diyorum. Şey pardon. Hayır diyor. Neye hayır? Daha bir şey sormadım. Reis adın ne?
Ömer.
Yapmadan duramam dediğim bir şey.
Yapmadan duramam dediğim bir şey nefes almak.
Nefes almak. Mantıklı. <laughs>
Ya Rabbel Alemin ya.
Reis adın ne?
Uğur.
Uğur. Yapmadan duramam dediğin bir şey.
Spor ya, voleybol.
Hangi takım?
Daha takım değil, üniversite takımında oynuyorum.
10 numara. Sağ ol, teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.